Merhaba arkadaşlar, Gormiti dördüncü sezon teori videosunun yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle yeni bölüm başlıyor. İlk öncelikle de Gormiti'nin Kayıp Krallıkları. Bu bölge su krallığının krallığına yakın yani. Yeşil olan da orman krallığını temsil ediyor. Şurada turuncum sarı sımsı olansa ışık krallığı, mor olansa karanlık krallığı temsil ediyor. Diğerine burada gördüğünüz gibi koruyucular sola güç, titan güç vermek için titan güç sembolünü burada diğer dört tane daha element olduğunu anlıyoruz yani boşluklara bakarsak. Kaya, buz, rüzgar ve ateş. Diğer elementler ise ışık, karanlık, su ve ormanın doğa enerjisi. Diğerine geçelim. Diğer ya da diğer sezonlarda orman diğer elementleri görebilme olasılığımız var, olabilir yani arkadaşlar. Bu videoyu izleyelim, başlayalım.
Lunimus ve Tek Kule yeniden hayata dönüyor.
Gördüğünüz Lord Titano Lunimus ve tek kule dedi. Aslında Lunimus dediğin ışık lordunu diyor. Onu göstereyim. Işık Lordu Lunimus. Kadim bilge, bilgelik lordu. Işığın kudretli lordu olan Lunimus, ışığın en güçlü lordudur. Yani ışığın temel ustasıdır. Diğer geçelim.
Yeni koruyuculara dikkat et Sator. Kule onları iyi seçmiş. Göründüklerinden daha güçlü.
Yeni koruyucular dediğine Voidus, Gormit eski koruyucular yeni, yani bu da eski koruyucuların olduğu anlamına geliyor. Diğerine geçelim. Bu gördüğünüz kişinin adı Obscurio. Kendisi Karanlık Lord olarak da bilinir. Gormiti iki bin sekiz serisinin kötü adamı yani. Ama dört Gormiti iki bin on sekiz serisinde iyi, iyi adam da olabilir yani. Obscurio karanlığın lordudur. Yani Lunimus'un en büyük rakibidir. Onu uzun zaman önce büyük karanlık Magma Lord'u Magor'un yarattığı bir varlıktır. Magor onu karanlığın saf enerjisinden var etmiştir. Diğer geçelim. Şimdi bir video daha izleyelim.
Belki ben yardımcı olabilirim.
Alfa enerjisi konusundaki ustalığım etkileyici
Ben doğal olarak geliyor. Nasıl yaptığımı bilmiyorum.
görünüyor. Ama peki ya muhafız gerçekte bir
Sol gerçekte kim olduğunu söyleyecekti ama aslında çok basit. Eyok aslında melez bir Gormlu. Hem ışık hem karanlıktan doğdu.
Zelt annesinin bir ışıkçı, babasının da karanlık olduğu anlamına geliyor. Ya da tam tersi de olabilir. Eoki ışığın koruyucusuydu. Ama ışık bilekliği ortadan Lordlar onu saklayınca tek kulenin muhafızı yani. Işık bilekliğini buldukları zaman ışığın lordunu ve ayrıca ışığın beşinci koruyucu da ortaya çıkacaktı yani. Dördüncü sezon teorimiz buraya kadar son.